Ataevi'nin çok güzel faaliyetleri var. Bir senedir buradayım. Devam ediyorum. Çok da memnunum. Buradan kendinizi alamıyorsunuz. Bütün arkadaşların, 60 yaş üstü arkadaşların Ataevi'ne gelmelerini, kayıt olmalarını, üye olmalarını ben canı gönülden istiyorum.
2016'dan beri Gaziemir Sağlıklı Yaş Alma Merkezi olan Ataevi'ne sürekli geliyorum. Çok memnunum. Hayatım burada geçiyor. Evden daha çok burada vakit geçiriyorum. Burada resim yapıyorum, kara kalem yaparım, çok severim. Onu yapıyorum. Arkadaşlarımla muhabbet o kadar güzel ki kalabalık olmasını tercih ederim daha da. Müzik benim hayatımın bir parçası oldu burada. Her gün Sani Bey eşliğinde müzik yapıyoruz. Çok memnunum hayatımdan. İyi ki var burası. Ataevi iyi ki var.
Ata evinde mutluluğu buldum. Çok güler yüzlü, arkadaşlarım da güler yüzlü. Sohbetimiz de güzel. Burada çok mutluyum. İyi ki de oğlum burayı bana bulmuş. Ben geldim buraya.
8 sene oldu buraya başlayalı. Çok memnunum. Çalışanlardan da memnunum. Hepsinden, kızların. Burada bizim haftada 4 gün sporumuz var, fizyoterapimiz var, yogamız var. İkinci evimiz burası bizim. İyi geçti. <laughs>